Abla verecek.
Çocuklar merhaba. Biz Yusuf ve Yade ile slime atölyesine geldik. Şimdi onlar kendileri slime yapmayı öğrenecekler.
Üstüne bulaştırma.
Evet, pembe bir slime yapıyor Yade. Yusuf da yeşil bir slime yapıyor.
Çöp at. Çöp at. Çöp at.
Karıştıralım bakalım Yade. Evet Yusuf, karıştır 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 güzelce dökmeden.
Geriye çek kafanı.
Evet anneciğim, dökmeden karıştır. Karıştır güzel güzel, aferin, dökmeden. Senin slime'ın ne renk oluyor Yade? Evet. Yusuf. Yusuf Arda, senin slime'ın ne renk oluyor? Ne renk sıktı abla sana? Yeşil mi? Evet. Karıştırın güzelce, karıştırın, karıştırın. Karıştırın. Sonra sileceğiz, sonra bir şey olmaz, gelebilir. Gelebilir, burada gelebilir, hiçbir şey olmaz. Tamam, gelebilir anneciğim. Gelebilir, bir şey olmaz. Karıştırın güzelce, karıştırın.
Defne. Üzerine bulaştırma. Dikkat et. Uzaktan.
Aras. İyice karıştır. Ne?
Yade oluyor galiba. Çok karıştırın bakalım.
Yardımcı olacak abla. Sen karıştır iyice.
Aa, dökülüyor Yusuf, dökülüyor. Aa, aa,
Bak ablalara bak. Ablalar nasıl yapıyor. Bak ablalarına bak.
Evet geliyor. Tamam, sileriz sonra, önemli değil. Tamam, ıslak mendil getireceğim. Yadeciğim, karıştırıyor musun? Aferin kızıma, karıştır anneciğim, çok güzel. Aferin. Aferin.
Defne. Üzerine bulaştırma.
Yade uzuyor mu? Böyle yapınca uzuyor mu anneciğim? Yukarı çekince uzuyor mu? Slime'ı. Çek bakalım görelim. Çek çubuğu bakalım görelim uzuyor mu? Aa, uzadı birazcık.
Defne üstüne sürme.
Karıştır karıştır kızım karıştır. Aferin Yusuf'a. Aa, karıştırdıkça daha da uzayacak. Karıştırın iyicene, çok uzayacak aşkım.
Elle üstüne sürme bak.
Yusuf'cum karıştır anneciğim. Sen karıştır iyice, hızlı hızlı, çabuk çabuk. Evet. Bak bak Yade'ninki ne güzel oluyor.
Seninki de bitmiş. Hayır öyle şeyler yapma. Oyna.
Tamam sileriz sonra. Aşkım sonra da sileriz güzel oğlum. Sonra da sileriz. Sonra da sileriz anneciğim. Göster ellerini. Evet slime olmuş. Hadi silelim, dur ellerini. Yadeciğim neden çıkardın? Kutunun içine koy, biraz daha karıştır. Sanırım daha bir olmadı seninki aşkım. Ne kadar çok karıştırırsanız o kadar çabuk olacak. Karıştırın. Hadi karıştırın, karıştırın, karıştırın. Kaşın sileriz sonra. Sen kaşığınla karıştır olsun hadi. Bak Yusuf'unki de oluyor. Karıştır oğlum, karıştır. Ah Yadeciğim, yanlış yerini soktun kaşığın. Kaşığı ters soktun. Tamam sileceğiz birazdan, sen bitir. Aşkım ne yaptın kızım? Anneciğim en kötü siz yaptınız. En pis siz çalıştınız ya. Sileceğim. Karıştır karıştır karıştır. Yade ne yapıyorsun anneciğim, öyle yapma. Hızlı karıştır bitsin. Hızlı karıştırın. Yade'ninki olmuş. Yusuf'cum iyice karıştır. İyice karıştır. Ben alayım, ben alayım, ben alayım. Yusuf'unkine bakıyoruz şimdi. Ablası bakıyor Yusuf'unkine. Aa, Yusuf'unki de olmuş. Yusuf'unki de olmuş. Şimdi abla senin slime'ını da kutuya koysun. Bana el sallayın. Arkadaşlar hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.